Merhabalar. Bugünkü projemizin adı Temizlik Sayacı. Bu projemizdeki amaç çocukları temizlik alışkanlığı kazandırmak, yeterli sürede ellerini yıkamalarını ve yeterli sürede dişlerini fırçalamalarını sağlamak. Projemiz şu şekilde çalışıyor. El yıkama sensörüne elini uzattığı anda 20 saniyelik süre çocuk için başlamış oluyor. Yani 20 saniyelik süre içerisinde elini yıkaması gerekiyor. Süre bitiminde buzzer'dan sesli uyarı vermekte. Ya da elini diş fırçalama sensörüne uzattığında 2 dakikalık diş fırçalama süresi başlıyor. 2 dakikalık süre tamamlandığında yine buzzer'dan uyarı vermekte. Devremiz şu şekilde. LCD'yi I2C eklentisini ekleyip o şekilde bağlıyoruz. Çünkü bu şekilde kullanmak daha kolay. 13-14 tane pinle uğraşmaktansa 4 tane pinle uğraşıyoruz. I2C eklentisindeki GND'yi eksiye GND'ye, VVC'yi VVC'ye bağlıyoruz. SDA'yı Arduino'muzdaki SDA pinle, SCL'yi de Arduino'muzdaki SCL pinle bağlıyoruz. Uyarılarımızın sesli olarak duyabilmek için buzzer'ımızı 5 nolu pine, kırmızı olanı 5 nolu pine, eksi olan da GND'ye bağlıyoruz. Bir de bunun için kızılötesi sensörler kullanıyoruz. İki tane sensör kullanıyoruz. Biri el yıkama için 20 saniyelik süremizi başlatacak olan sensör. Biri de diş fırçalama için 2 dakikalık süremizi başlatacak olan sensör. Bunlarda da yine 3 bağlantı var. VVC 5 volta, GND eksiye, GND'ye, out. Bunlarda dijital çıkış olduğu için diş fırçalama sensörünü biz 4 nolu pine, el yıkama sensörünün out dijital çıkışını da 3 nolu pine bağlıyoruz. Devremiz bu şekilde. Gelin birlikte şimdi devremizi kuralım. Evet, elimde görmüş olduğunuz kutuyu 3D yazıcıdan çıkarttım. STL dosyasını aşağıya bırakacağım. Kutumuzda sensörümüz, buzzer'ımız ve Arduino'muz için gerekli delikler bulunmakta. Kurulumunu yapalım. Önce LCD'mizi bir yerleştirelim. Kutu tam işlevine göre ince ve kibar bir kutu. LCD ekranımızı köşelerinden silikonlayarak kutumuza tutturalım.
Daha sonrasında LCD'mizden çıkan artı ve eksi kablolarını ayıralım. Öncelikle Arduino'muza artıları ve eksileri monte edeceğiz. Daha sonra SCL, SDA ve buzzer'ın, sensörlerin pinlerini en son monte edeceğiz. Gelelim kızılötesi sensörümüze. El yıkama için 3 nolu pin. Silikon tabancasıyla tutturalım. Şimdi de diş fırçalama ile ilgili olan sensörümüz. Onu da kutuya monte ettikten sonra kablolama işlemine geçebiliriz. Şimdi sensörlerimizden gelen 5 voltları ben hepsini kırmızı yaptım. Kolaylıkla ayrılabilsin diye. Kesiyoruz. İki tane sensörümüzden geliyor. Bir tane de LCD ekranımızdan geliyor. Toplam 3 tane 5 volta ihtiyaç duyduğumuz kablolarımız var. Bunları kabloları açarak üçünü de aynı yuvaya lehimleyeceğiz. Kutu biraz küçük, sıkışık bir kablolama olacak. Bu yüzden jumper kablo kullanırsak eğer tam olarak oturmayacaktır. 3 tane 5 voltu birleştiriyoruz. Arduino'muzda 5 voltun önündeki deliğe geçiriyoruz. Şimdi lehimleme işlemini yapıyoruz. Aynı şeyi GND için de yapacağız. Çünkü buraları eğer jumper kablo kullanırsak LCD ekranla dip dibe olacakları için sıkışıklık yaratacak. O yüzden bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi gri kablolar yani GND'leri ayırıyoruz. Buzzer'ımızı unuttuk. Buzzer'ımızı montajlamayı. Buzzer'ımızı da bir yerleştirelim.
Çünkü buzzer'ımızın da eksisi var. Evet, burada 4 tane gri kablomuz, 4 tane GND kablomuz var. Bunlar da yine hepsini sıyırıp birleştireceğiz ve GND'nin önündeki deliği lehimleyeceğiz. LCD'den gelen, 2 tane sensörden gelen ve buzzer'dan gelen 4 GND kablomuz var. Bunları eşit bir şekilde iyice çevirmemiz gerekiyor ki oradaki delikten geçebilsin. Evet, şimdi herhangi bir GND'den geçiriyoruz ve yine lehimleme işlemini yapıyoruz. Evet, 5 voltla ve eksiyle işimiz bitti. Şimdi pinlerimize gelelim. El yıkamayı, yani üstteki sensörü 3 nolu pine, dijital pine. Yandaki sensörü, yani diş fırçalama sensörünü 4 nolu pine. Buzzer'ımızdan geleni de 5 nolu pine takıyoruz. SCL ve SDA pinlerinde Arduino'muzun RF bölümünün yanındaki deliklere yerleştiriyoruz. Şimdi Arduino'muzu kutumuzun içine sıkıştıralım. Evet, burada jumperların çıkmamasına dikkat edin. Ve Arduino'muzu sabitleyelim. Çünkü güç girişi vereceğiz. Güç girişi verirken ya da kodlama yaparken sallanmasını engellememiz gerekiyor. Evet. Arduino'muzu da yerleştirdik. Şimdi kapağımızı kapatabiliriz.
Evet, kapağımız geçmeli bir kapak. Siz gerekirse onu da silikonlayarak sağlamlaştırabilirsiniz. Evet, şimdi kodlama kısmına geçelim. Bunun için öncelikle mblock programımızı açtık. Ve daha sonra uzantılardan LCD I2C eklentisini indirip kuruyoruz. Bu bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Arduino programımızı alıyoruz. Kontrolden süreyle tekrar ediyoruz. Ve biz bu uygulama içerisinde bir şart oluşturmamız lazım. Eğer 3 numaralı sensör aktifse 20 saniyeli süreyi başlat dememiz gerekiyor. Peki biz 3 numarayı neye bağlamıştık? Yani 3 numaralı sensör 3 numaralı dijital pindeydi. Bunun için şöyle yapmamız gerekiyor. 3 numaralı pin high ise ne yapacağız? 20 saniyelik süreyi ekrana yazdıracağız. Bunun için önce bir ekranı başlatmamız gerekiyor. Ekranı başlattık. 0 çarpı 27 16'ya 2 ekranımızı başlattık. Daha öncesinden kalma karakter kalıntıları varsa bunun için ekranımızı temizledik. Ve burada bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Süre değişkeni, çünkü azalması gerekiyor. Ve süremiz başlangıçta el yıkama sensörüne bağlı olacağı için 20 saniyelik 20 saniye yazıyoruz. Ve daha sonrasında ekrana artık bir şeyler yazmamız gerekiyor. Tabii öncelikle ne yazdırmamız gerekiyor? Süre 20'yi yazdırmamız gerekiyor. Bunun için 1 numaralı sütunun 3 numaralı konumuna süre boşluk eşittir yazıyoruz. Ve 1 numaralı sütunun 10 numaralı konumuna da süre değişkenini koyuyoruz. Peki bu 3 ya da 10 ne ifade ediyor? Şöyle, birinci sütunun yani üstteki sütunun 3 numaralı konumuna süre yazıyor. Yine birinci sütunun yani üst sıradaki sütuna 10. konumuna süre yazacak. 20 yazacak. Bunları böyle yapmamızın sebebi ben daha önce denedim ve tam ortalaması için 3 numaralı ve 10 numaralı konuma denk geldiği için bu şekilde yapıyoruz. Bunu yazdık. Ne olacak şimdi? Süre 20 oldu ve bir ses çıkarsın.
Yani sürenin başladığı belli olsun. Ses tonunu biz 3 numaralı, 5 numaralı pine bağlamıştık. Ses çıktı ve 20 yazdı ve D dedi. Bir saniye bekletiyoruz. Ve daha sonrasında 19, 18 olabilmesi için süreyi azaltmamız gerekiyor. Süreyi nasıl azaltacağız? Yine şurayı alıyoruz. Şunu ayıralım. Bu birazdan işimize yarayacak. 20 kere yapacağı için buradan defa 10 defa diyor. Biz bunu 20 defa tekrarla diyoruz. Yani bu işi 20 defa yapacak. Ne yapacak? 20 defa süre yazacak. Ama süreyi bir azaltarak yazacak. Veri bloğundan bir arttır var, azalt yok. Ne yapacağız? Bu biri eksi 1 yaparsak her seferinde ne yapacak? Bu birer azaltacak. Bunu da ekledik. Her seferinde bir azalttı ve bir saniye olduğu için, birer saniye azaltması gerektiği için buraya bir saniye de ekledik. Daha sonrasında ne olsun? Süre bittiğinde bir süre bitti uyarısı versin. Ne olur ne olmaz diye biz ekranımızı temizleyelim. Daha sonrasında ekranımızı için yazacağımız için bu 1 numaralı sütunu alalım. 1 numaralı sütunun 4 numaralı konumuna süre yazsın. 1 numaralı sütunun 9 numaralı konumuna da bitti yazsın. Ve ses çıkarsın. Bunu kopyalayalım. Ne yapsın? Bittiğini belli etmek için dıt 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 desin. 3 kere mesela. Bunların aralarına bekleme koymamız lazım. Ne olsun? 0.2, 0.3 ne yazarsanız. Evet, şöyle bir dıt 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 sesi çıksın. Süre bitti dedik. Ve en sonunda da bir küçük 0.3 3 saniye beklesin. Bunu 20 defanın içine değil altına ekliyoruz. Daha sonrasında bir mesaj versin. Nasıl bir mesaj? İşte süre bitti. Dıt dıt dıt. Ellerle ilgili bir mesaj versin. Temiz eller, gülen yüzler. Ne yapacağız? Yine işimizi garantiye almak için temizle. Ekranı temizleyeceğiz.
Şimdi şöyle yapalım bu sefer. 1 numaralı sütuna temiz eller, 2 numaralı sütuna gülen yüzler yazsın. 1 numaralı sütunun 3 numaralı konumunda temiz eller yazsın. 2 numaralı sütunun 3 numaralı konumunda temiz eller, gülen yüzler. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Bunu da altına ekledik. Şimdi ne oldu? 20 saniye bitti. Dıdıt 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 3 tane ses çaldı ve sonrasında 3 saniye sonra temiz eller, gülen yüzler yazdı. Ama ekranda bu kalacak. Ekranda bunun kalmaması için bir ana menü gibi bir şey oluşturmamız lazım. Hani yine işte 1 numaralı sensöre dokunursan elini yıka, işte dişini fırçalamak için 2 numaralı sensöre yaklaş gibisinden bir menü oluşturmamız lazım. Bunu kenara ayıralım. O zaman başlangıca yine bir ekranı temizle deyip ekranı başlatmamız gerekiyor. Buraya bir menü oluşturmamız gerekiyor. Yani işte 1 numaralı sütuna el yıka. El yıka 1, 2, 3, 4, 5 deyip ben el yıkama sensörünü, yani 3 numaralı dijital pini kutunun üzerine koyacağım için böyle tasarladım. Sizler isterseniz 1 yazabilirsiniz. 1 numaralı sensör. Sensörün oraya da 1 numaralı etiket koyarsınız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Alta 2 numaralı sütuna, 2 sütunlu olduğu için bizim LCD ekranımız. Alta da diş fırçala. Bunu da yani kutunun sağına koyayım bu sensörü de. Bu şekilde tasarlayabiliriz. Ne oldu? Şimdi yani ekran bu şekilde açılacak. El yıkamak için üstteki sensöre, dişlerini fırçalamak için yandaki sensöre diye. Bunun altına sürekli tekrarlaya dedik ve artık kodumuzu 3 numaralı dijital pinin bağlı olduğu kodu da sürekli tekrarların içine koyduk. Ne olacak? 3 numaralı sensöre elimizi yaklaştırdığımızda 20 saniyelik süre başlayacak. Süre bitiminde süre bitti uyarısı verecek.
Det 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 3 kere ses çalacak ve en sonunda temiz eller gülen yüzler diyecek. Ama biz şunu koyarsak yine bizi ana menüye döndürmüş gibi olacak. Buraya araya bir saniye koyalım. Mesela temiz eller 5 saniye kalsın. Bunu da en son koyduğumuzda biz yine aynı ana menüye dönmüşüz gibi olacak. Evet. El yıkama sensörüyle olan kodlama kısmı bitti. Şimdi diş fırçalama ile ilgili. El yıkama ile diş fırçalama aynı. Sadece ve sadece süreler fark ediyor. Birinde 20 saniye, birinde ise 120 saniye olarak ayarlayalım. Buradan biz kopyasını çıkartalım. Diş fırçalama ile ilgili sensörü biz yani kızılötesi sensörünü 4 numaralı pine bağladık. Şimdi şöyle okuma yapalım. Kod okuyalım. 4 numaralı dijital pin yüksek ise, yani kızılötesi sensörün önünde bir engel varsa ekranı başlattı, temizledi. Süre 120 olacak. 120 saniye olsun. Ekrana süreyi yazdırdı. Tıp başladı. Bu sefer 20 kere değil 120 kere tekrar edecek. Ekrana süreyi yazdı ve birer birer azalmaya başladı. Daha sonrasında süre bitti uyarısı verdi. 3 kere çaldı. Burada bizim ellerle ilgili değil, dişlerle ilgili bir mesaj vermesi gerekiyor. Birin bir nolu sütununa, konumuna sağlıklı dişler diyelim. Sağlıklı dişler dedik. Altına da 2 numaralı sütunun 1 numaralı konumuna da mutlu guluslar dedik. Ancak araya iki boşluk bırakırsanız tam ortalamış olur. Evet. Burada her şeyi yaptık. 4 numaralı kızılötesini de tanımladık. Bunu da eğerin içine değil, eğerin altına koyduk. Evet, şimdi Arduino'muzu bağlayalım. Buradan kartlardan Arduino Uno'muz seçili. Bağlantıdan seri porttan 4 numaralı portu bağladık. Ve kodları Arduino'muza yükleyelim.
Evet, yüklememiz tamamlandı. Şimdi test aşamasına geçebiliriz.